Daha güçlü bir ülke. Hızla büyüyen bir ekonomi ve daha kalkınmış bir toplum için her şey o cümleyle başladı.
Biz zamanın ruhunu okuyarak milletimize yeni bir vizyon teklif ediyoruz.
Büyük ideallere sağlam bir irade ve cesaretle ulaşılır. Zorlu yollar güçlü liderlerle aşılır.
İş bilenin kılıç kuşananındır.
Türkiye iktisadi tarihinde yeni bir dönemin kapısı 20 Aralık 2021 tarihinde aralandı. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın güçlü vizyonuyla Türkiye, kalkınma yolculuğunda yeni bir dönemece giriyordu.
Hedeflerimiz doğrultusunda azimle, cesaretle, kararlılıkla yolumuza devam ediyoruz. Her yıl ekonomimizi büyüterek Cumhuriyet tarihinde görülmemiş bir başarıya imza attık.
Bir liderin milletine olan sarsılmaz inancı ve ülkesine güveniyle ekonomide büyük bir değişim ve dönüşüm başlıyordu. Türkiye Ekonomi Modeli adıyla daha güçlü bir ülke için kollar sıvandı. Tarih boyunca denenen, alışılagelmiş iktisadi politikalardan sıyrılarak özgün bir yaklaşım öneren bir modeldi bu.
Bu ekonomik model özgün ve özgür olacak.
Yatırım diyoruz, istihdam diyoruz, üretim diyoruz, ihracat diyoruz, cari fazla diyoruz.
Yatırım, istihdam, üretim ve ihracat yoluyla kalıcı ve sürdürülebilir bir ekonomik büyüme.
Politikalarımızı sürekli geliştirerek yolumuza devam edeceğiz.
Dünya çapında bir salgın ve sonrasında meydana gelen jeopolitik krizlerin etkileriyle küresel ekonominin büyük kırılmalar yaşadığı bir dönemde atılan bu cesur adımlar meyvelerini kısa sürede vermeye başladı.
Yaşanan her küresel kriz, geliştirdiğimiz yöntemlerin ne kadar gerçekçi, uygulamalarımızın ne kadar sağlıklı olduğunu teyit etmiştir.
20 yıllık iktidarımız döneminde Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde hangi kriz gelmişse o krizin üstesinden gelen bir irade vardır. Şimdi hep birlikte yarına beraberce yön vermeye ve Türkiye yüzyılını inançla inşa etmeye devam edeceğiz.
Dünya ekonomilerinin derinden sarsıldığı bu zorlu dönemde Türkiye, G20 içinde en hızlı büyüyen ülkelerin başında yer aldı. 2021'i %11 ve 2022'nin ilk yarısını %7,5 büyümeyle kapatan Türkiye, istihdamda da 31 milyon sınırını aştı. İhracatta Cumhuriyet tarihinin rekoru kırılarak çıta daha da yükseltildi. Yeni hedef 300 milyar dolar olarak belirlendi.
31 milyona dayanan istihdam rakamlarımız, 300 milyar dolara doğru giden ihracatımız, 40 milyar dolara dayanan turizm gelirlerimiz hedeflerimize doğru ilerlediğimizin işaretidir.
Modelimizin istihdamı artırma noktasında da hedeflerimizle uyumlu bir şekilde işlediği ise aşikar.
Yeni model finansal uygulamalarla desteklenirken ülke tarihinin en büyük yatırımlarıyla daha da güç kazandı. Türkiye'nin gururu yerli elektrikli otomobil TOGG fabrikası açıldı. İstanbul Havalimanı, Yavuz Sultan Selim Köprüsü, İstanbul-İzmir Otoyolu, 1915 Çanakkale Köprüsü'yle devam eden mega projelere ülkemizin en büyük barajı olan Yusufeli Barajı ve hidroelektrik santrali de eklendi. Altyapı yatırımlarını mega projelerle tamamlayan Türkiye, artık tüm kaynakların üretime, istihdama, ekonomik büyümeye odaklanacağı büyük bir atılım dönemine giriyordu. Dünyanın pek çok ülkesinin son yarım asrın en yüksek enflasyonuyla baş etmeye çalıştığı bir dönemde Türkiye ekonomi modelinin başarısını tüm dünyaya ilan ediyordu.
Milli gelirimizi 238 milyar dolardan aldık, 1 trilyon dolar sınırına kadar getirdik. Ülkemizde yatırımları durduracak, istihdamı azaltacak, üretimi düşürecek, ihracatı engelleyecek hiçbir adımın atılmasına izin vermeyeceğimi buradan bir kez daha ilan ediyorum.
Birilerinin öğrettikleri şekilde değil, ihtiyaçların karşılandığı bir modeldir Türkiye modeli. Güçlü üretim, güçlü ihracat, güçlü kalkınma ve bunun için tek hedef istikrar. Ve başaracağız. Bunu biliyorum. Biz başarmak için yola çıktık ve attığımız her adım inşallah başarıyla neticelenecektir.
Ne yaptığımızı biliyoruz. Niçin yaptığımızı biliyoruz. Nasıl yapacağımızı biliyoruz. Emin adımlarla yolumuza, yolculuğumuza devam ediyoruz.
Temelinde ekonomik kalkınmanın olduğu bu büyük yürüyüş, yarının daha güçlü ülkesine, daha aydınlık bir geleceğe, Türkiye yüzyılına doğruydu.
Kim ne derse desin. 21. yüzyıl Türkiye yüzyılı. Hayırlı olsun.